Aşka sürgün edilmiş bir dilenciyim. Hüzne düşmüş gözlerimde, sokaklara düşmüş, yüreği üşümüş, sevgiye hasret kalmış bir dilenciyim.
Hayata dair gerçekleri yaşayan, duygularım lal olur, dökülür yokluğunla. Sensizliğinle savaşan her gecede, kayıp bir dilenciyim bu sensiz şehirde.
Çıkıp gelsen çok uzaklardan, bitirsen sana olan özlemimi, sevdanla yanan bu gönlümü, senin hayalinle yaşayan bir dilenciyim bu sensiz şehirde.
Bir dilenciyim, senden sevgiyi dileyen, yüzüne bakınca tebessüm bekleyen, senin hasretinle düşlere dalan bir dilenciyim bu sensiz şehirde.